Altmışında vardı yoktu. Öldüğüne hala inanamıyorum. Cenazesine de gelmedin Kazım. Biz sen gelmedin. Malum. Balık değilim. Gelseydin deniz kurumazdı. O da malum ama... ...boş verdim. Bir de söylüyorsun, bu iş sırayla oğlum, parayla değil. İyi ya. Madem ki hepimiz günün birinde çekip gideceğiz... ...O halde bunca matem, bunca kahır niçin? Hı? Ama yaptı. Sizinkisi matem değil zaten. Korku, korku. Hayat demek, ölümü beklemek demektir. Az çok hepimiz denizi, yıldızları, ağaçları... ...işte falanları filanları göreceğiz. Birçok şeyin tadına bakacağız. Sonra da ister istemez gidiyorum elveda şarkısını söyleyeceğiz. Öyleyse gidenin de kalanın da gönlü hoş olsun.